Merhaba arkadaşlar, Patik Sükran adlı kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Bu bölümde sizlerle çiçekli patiğimin ikinci bölümünü, yani burun kısmından bir tane birlikte yapıyoruz. Patiklerimi üç aşamada anlatıyorum. Birinci bölümde sağ taraftan bir tane, ikinci bölümde burun kısmından bir tane, üçüncü bölümde ise sol taraftan bir tane birlikte yapıyoruz. Tığım iki buçuk numaradır ve başlamadan önce hatırlatmak istiyorum. Kanalıma ve beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Birinci bölümde bir çiçek birlikte yapmıştık. İkincisini de yaptıktan sonra üç sıra düz siyah ördüm ve Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyoruz arkadaşlar. Siyah ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane siyah, iki tane yeşil, üç tane siyah ve dört tane yeşil örüyorum. bir, iki, üç ve dört. iki tane kestim. Her sıramda iki iki keseceğim arkadaşlar. İlk sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane siyah, iki tane kırmızı, iki tane siyah, bir tane yeşil, iki tane siyah ve dört tane yeşil örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum.
Bir üst sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane siyah, iki tane kırmızı, bir tane krem, bir tane kırmızı, iki tane siyah ve dört tane yeşil örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Her sıramda iki kesiyordum arkadaşlar. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bu arada e, örmemi istediğiniz bir model varsa arkadaşlar, Patik Şükran adlı Instagram hesabım var. Oradan atabilirsiniz. İlmekleri sayılabilen bir modelse, örnekse elimden geldiğince anlatmaya çalışırım. Bu modelim de öyle oluştu mesela. Bir arkadaş attı. Bunu da örebilir misiniz diye. Ben de örmeye çalıştım. Bir sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane siyah, dört tane kırmızı ve geriye kalan ilmeğimi siyah ile örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. üç tane siyah, iki tane kırmızı, üç tane siyah, iki tane kırmızı, üç tane yeşil örüyorum.
Ve sıram tamamlanıyor arkadaşlar. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. İki tane siyah, iki tane kırmızı, bir tane krem, bir tane kırmızı ve diğer ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört ve beş tane siyah örüyorum. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. iki tane siyah, dört tane kırmızı, üç tane siyah ve sıram tamamlanıyor arkadaşlar. Başa dönüyorum. Bir süre geçtiğimde üç tane siyah, iki tane kırmızı, iki tane yeşil ve sıram tamamlanıyor arkadaşlar. Başa dönüyorum.
Bir üst sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane siyah örüyorum ve sıram tamamlanıyor arkadaşlar. Başa dönüyorum. Böylelikle kesme işlemi bitti arkadaşlar. Kestiğim ilmekleri teker teker toplayacağım. üç tane siyah ile başlıyorum. Sonrasında yeşil ipimi alıyorum. Bütün ilmeklerimi toparlayarak sonuna kadar gidiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Böylelikle sıram tamamlandı arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi topladım ve başa dönüyorum. Bir süre geçiyorum. beş tane siyah örüyorum. Ve sıram tamamlanıyor arkadaşlar. Başa dönüyorum. Şimdi de tam tersi iki ilmek iki ilmek arttırarak sonuna kadar devam edeceğim. Bir sıraya geçiyorum. üç tane siyah, iki tane kırmızı, iki tane yeşil, iki tane arttırdım ve sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. iki tane siyah, dört tane kırmızı, üç tane siyah, bir tane ilmeğim var. iki tane daha arttırıyorum. Ve sıram tamamlanıyor arkadaşlar. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. iki tane siyah, iki tane kırmızı, bir tane krem, bir tane kırmızı, ve beş tane siyah örüyorum. üç, iki tane daha arttırıyorum. dört, beş tane siyah ördüm ve sıram tamamlanıyor. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. üç tane siyah, iki tane kırmızı, üç tane siyah, iki tane kırmızı, üç tane yeşil ve sıram tamamlanıyor arkadaşlar. Başa dönüyorum.
Bir sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane siyah, dört tane kırmızı, dört tane siyah ve sıram tamamlanıyor arkadaşlar. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane siyah, iki tane kırmızı, bir tane krem, bir tane kırmızı, iki tane siyah, dört tane yeşil ve sıram tamamlanıyor arkadaşlar. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane siyah, iki tane kırmızı, iki tane siyah, bir tane yeşil, iki tane siyah, dört tane yeşil ve sıram tamamlandı. Başa dönüyorum.
Bir üst sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane siyah, iki tane yeşil, üç tane siyah, dört tane yeşil ve sıram tamamlanıyor. Başı dönüyorum. Sonda iki ilmeğim kaldı arkadaşlar. Onu da bir üst sırada toplayacağım. Yani bir üst sıraya, son sırama geçiyorum. Bütün ilmeklerimi siyah ile örüyorum. Başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, iki ilmeğim daha kalmıştı. yirmi iki ve yirmi üç. Böylelikle sizinle burun kısmından bir model birlikte yapmış oluyoruz arkadaşlar. Başa geldikten sonra videoyu başa alın arkadaşlar. Yine aynı en alt sıradan başlar. Böylelikle daha kolay yapmış olursunuz. üç tane burun yaptıktan sonra, üç tane model yaptıktan sonra üç sıra düz siyah örüyorsunuz. Bir dahaki bölümde de, üçüncü bölümde de sol taraftan bir tane birlikte yapacağız. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.